Sizlere dünyanın en etkili, yan etkisiz, en iyi saç losyonu 3s naturel'i tanıtıyoruz. Lütfen iyi izleyin. 3s naturel'in etkisini size belirtebiliriz. Yaklaşır mısın? Yeni saç teli çıkmada 12 günle efendim 45 gün arasında etkili. Onu bir durduralım öncelikle. Herkesin saç telinde kesin çıkmasa da 12 günle 45 gün arasında yeni saç teli çıkmasına etkili. Ayrıca saç dökülmesi 2 günle 10 gün arasında kesin durduruyor. Saç telinin kalınlaştırıp gürleşmesi de 5 günle 20 gün arasında 3s naturel gerçekten özellikle normal saç sorunu dışında günlük bakımda da kullanabilirsiniz. Görüldüğü gibi. 3s naturel yan etki hiç yok. Bu arada fiyatı tabii daha özel fiyata veriliyor. Öncelikle sizlere eski efendim yani 3S Naturel'in daha önce bizim yaptığımız günlük çekimlerle de farklı deneylerle de yıllardır yapıyoruz ha. Yani bakın şu videonun kaydı 2008 yılı. Arkadaşlar yaklaştırır mısın? 31 Ağustos 2008 yıllardır biz saç losyonuna uğraşıyoruz. Hatta bir şeyde biz yani daha önce biz itiraf ettik. Yani bir nevi bir denemede olan saçımıza oldu. Hani bazen diyor ki ya kendi ilacı olsa kel kullanır diye. Bunu daha önce biz belirtmiştik zaten.
Dünyanın en iyi saç losyonu 3S naturel desek de
Evet, yani bakın kayıtlara günlük çekimlerle saçımızı kazıtıp günlük çekimlerle burada sizlere etkiyi bir nevi gösterdik. Daha önceki videoları size gösterelim. Burada yani bir nevi ürünün nasıl bir de %100 efendim doğal olduğunu sizlere kanıtlıyoruz.
Evet arkadaşlar, 3S naturelle ilgili bir tanıtım yapıyoruz. Size biraz tuhaf gelir mi? %100 madem doğal diyorsa çünkü efendim kar su gibi oluyor.
Karla yani kar yağmış, karla ürünün tabi tarih 5 Aralık.
3S naturel mesela biraz gösterelim ve içelim. Hani bu efendim bekmez değil tabii.
Evet. Bizde yalan dolan yok.
Evet arkadaşlar, bu ince adam 2015 arkadaşlar.
Yani bizim de bir kimliğimiz, bizim bir ismimiz var.
Bu adamda görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın burada mesela
Bu ince adamda efendim
bakıyorsunuz mesela burada kimiz, neyiz, neyin nesiyiz bir ürünü satarken bakın mesela burası 22 Aralık 2015'te bu eklenmiş video günlük çekim. Bu arada hızlı çıktığını gelin olmazsa salonda gösterelim. Burada %100 efendim doğal saç losyonu. Ayrıca bizim bu salonumuzda efendim bir nevi kozmetik ürünün tanıtım araştırmasını yapıyoruz. Özellikle saçla ilgili araştırma yapıyoruz. Bu naturel gerçekten harika bir ürün. Burada ışık fazla. Daha önceki saçımı kazıtarak saçın nasıl efendim hızlı çıktığını sizlere kanıtlamaktayız. Bakın efendim, bakın bakın ben çekeyim efendim. Ben çekeyim. Saçın nasıl hızlı çıktığını eski videolara bakın arkadaşlar. Gerçekten ürünün kardeşimize çekelim burada. Yani bizim bu salonumuzda biz gerçekten araştırmalar yapıyoruz. Saç ürünüyle ilgili ve başka saç boyalarıyla ilgili. Salonumuzda burası toplantı yerimiz.
Geneli ürün gönderiyoruz. Kozmetik Kuaför bakın arkadaşlar.
Günlük çekimlerle, yani ara sıra buradan günlük çekimlerle karşınıza oluyoruz. Yani bir nevi günlük kendimizi bir nevi ürünün etkisini sizlere kanıtlamaktayız.
Arkadaşlar şimdi kuaför bakın arkadaşlar. Sadece
Ayrıca zaten efendim bir nevi efendim Google'e zaten 3s naturel yazılırsa burada sayfalar açılıyor. Sayfalar açılıyor. Burada ürün nasıl etkili olduğu, telefon bağlantısı var daha önceki çekimlerde. Ürünün nasıl etkili olduğunu kanıtlamıştı size daha önceden.
Selamünaleyküm İbrahim Bey. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Efendim Abdullah Kızılay geç az önce aradım sizden geç ismini aldım da.
Biz daha önce de yani birçok ürünü kullanan kişileri canlı yayına bağladık, telefona da bağladık. Aslında yani illa da yani bunu sizlere farklı açıdan hani kanıtlamak da istemiyoruz. Başkaları rahatsız etmek de istemiyoruz. Gerçekten ürün %100 dünyanın en iyi ürünü diyebiliyoruz. İyice araştırın. Ayrıca efendim kozmetikbank.com olarak bakın ürünün etkisi nasıldır ve ürünün gerçek anlamda eski kullanan kişilerin telefon adresleri de var. Bir nevi sizlere
Artabiliyor değil mi?
yani biz gerçekten ürünle ilgili buraya bakarsanız
Beyefendi, kullandıktan sonra bu ürünü ben çok memnun kaldım.
yani
Saçlarım çıktı ve hala kullanmaktayım.
Evet. Evet, sağ olun. Ama ayrıca siz herhalde bizim diğer hem sizin dışında Manisa'da birçok tanıdığınız da bizim hangi ürünleri
hadi
Gerçekten çok kaliteli. Ben kullandım, çok memnun kaldım. Kullanacak olan arkadaşlara tavsiye.
telefonu verebiliyoruz.
yani bizde yalan dolan yok. Zaten ürünle ilgili gereken bilgiler de var.
Evet, bu kısa bir
Ürünü kullananlar da var.
539 889 93.
Yani öncelikle
Şimdi Abdullah Bey, kılda keseceğim hastam vardı.
bas.
Evet, evet, evet.
Evet, bize
Ürünü de verdim.
Evet.
0530 ulaşabilirsiniz.
Bir ay kullandım, tamamını kullanmadım.
Kozmetik Bank.
Evet.